Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Defne'yi diş doktoruna götüreceğiz.
Valiz gitmemiş. Nasıl ya?
Gördüğünüz gibi daha gece ve Defne'yi bu saatte diş doktoruna götürmek zorundayız.
Mahir hadi abi geç kalıyoruz. Ne oldu? Valiz nerede abi? Abi valiz yok abi. Ben sabah aldım.
Hazırsanız arkadaşlar Defne'yi uyandırmaya gidelim.
Oraya koydum yani valizi. Ondan sonra bir Civan abinin oraya gittim.
Hadi hayatım gel. Tamam canım.
Oradan da...
Kızım, aşkım hadi uyan.
Abla, bizde.
Hadi kızım. Anne ne oluyor?
Abi bulmayacağın kıyafetlerle aldılar onu ya.
Ne oluyor anne?
Ne? Ceylan artık çok geç. Birazdan otobüs kalkacak ya. Ay gidemeyiz.
Ah, ne oluyor be?
Neden? Ya çünkü benim nüfus cüzdanım, aile cüzdanım hepsi onun içinde.
Kızım diş doktorum vardı aşkım.
İyi de Ceylan babam da şu an valizin yakınlarında ama.
Biz de seni bu saatte uyandırmak istemedik.
Ya Allah'ım ya.
Evet.
Allah'ım.
Ya anne zaten midem de çok bulanıyor.
Civan abi, sen görmüşsün biliyor musun?
Biliyorum kızım, dişin ağrıyınca midem de bulanıyor.
Bilmiyorum demiştim ama merak ediyorum. Peki öğrenelim mi?
Anne hadi ben uyumak istiyorum.
Büyüyünce paşam, kraliçe. Ben
Tamam kızım bak seni bu halde görünce gerçekten hiç mutlu olmuyoruz.
Olacağım.
Hadi kızım lütfen. Ah, tamam anne.
Sen istiyor musun?
Ama benim hala uykum var.
Tamam o zaman. Ömrümün sonuna kadar sizin olacağım. Söz.
Tamam hadi kızım gel gidelim. Tamam anne hadi gel kızım. Seni gerçekten bu saatte uyandırmak istemezdik. Hadi gel aşkım. Tamam anne. Gel. Hadi canım. Tamam hayatım.
Eymen.
İyi kızım gel. Tamam anne.
Toplantıdaydı O da öyle olacak
Anne benim çok uykum var. Biliyorum kızım hadi ama diş doktoruna gitmek zorundasın.
Kızları nasıl sakındıysak onu da gözümüzden sakınacak.
Tamam anne hadi gidelim. Gel aşkım gidelim.
O da seni
Geldik. Evet evet geldik. Hadi gelin oturalım, sıramızı bekleyelim. Aynen. Sıramız bize gelsin. Anne ben çok korkuyorum. Ya bir şey olursa? Yok kızım ne olacak? Ne olacak aşkım? Ama anne ben gerçekten çok korkuyorum. Ya kızım tamam ama baba bu halinden çok üzülüyoruz. Evet kızım çok üzülüyoruz. Lütfen böyle yapma. Ama gerçekten çok üzülüyorum. Tamam kızım lütfen yapma böyle. Bizi de çok üzüyorsun. Tamam anne. Ben korkmayacağım.
Dikkat et.
Ben korkmuyorum. Korkmuyorum.
Ben bile korkardım canım. Aynen ben de ya. Korkmuyorum ben. Şey, ben hiç korkar mıyım ya? Tamam kızım, bakacağız orasına. Aynen bakacağız kızım. Yani birazcık korkuyor olabilirim. Neyse neyse. Hadi gelin. Aa, sıra bize geldi. Hadi gel kızım. Ay ben çok korkuyorum. Tamam kızım, bir şey olmayacak. Hadi gel. Merhabalar, merhabalar. Gel bakalım Defne. Adımı nereden biliyor bu benim? Kızım söyledik ya bir kağıtta. He tamam gel. Oturdum he. Ben korkmuyorum. Beni muayene edebilirsin. İyi tamam tamam edeceğiz. Eğer sen korkmazsan sana bunu hediye edebilirim. Ne? Kaç paradır o kim bilir. Hemen gel bakalım, bir dişine bakalım. Hmm, bir dişin çürümüş ve iki dişin de yandan çürümüş. Bayağı çürük var canım. Aynen aynen. O zaman sana yeni bir diş takmalıyız maalesef. İşte bu diş, bütün dişleri şey olan bir diş. Her yeri parlatıyor. Eminim seni de çok güzel parlatacaktır.
Tamam dedim gitti ama. Abicim hadi ya otobüs anons ediliyor.
Yemin et lan. Evet evet.
Elinden geleni yapıyor. Şu ana kadar gelmediyse de bir terslik de çıkmış olabilir belki yani.
Yap, hadi tak tak. Tamam gel takıyoruz.
Abi yok konuştuk.
Bakalım şimdi dişlerine hemen.
Sakin ol. Geliyor geliyor.
Evet, şimdi sadece iki çürük var. Hemen o iki çürüğü de onardığımızda olacaktır.
Aa, bu ne değil ki?
Olacaktır. Şöyle hemen onaralım onaralım. Ve gidebilirsiniz. Ah anne şükür gideceğiz. Evet kızım gideceğiz. Hadi anne hemen gidelim çünkü çok uykum var. Tamam hadi canım biz gidelim. Aynen gidelim. Hadi gel bakalım. Gel. Hadi canım biraz hızlı ol. Tamam canım.
Geldik.
Evet geldik. Anne hadi ya çok uykum var. Tamam kızım gel hadi çabuk. Tamam anne. Hadi anne valla ben uyuyorum. Hemen uyudu canım. Aynen. Bu arada ben biz de uyuyalım çünkü bayağı yoruldum. Ben de hadi gel canım biz de uyuyalım. Aynen öyle.
Hadi canım, iyi geceler. İyi geceler canım. Hadi gel. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmek bulunmaktayız. Eğer videomuzu sevdiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.